Evet, şimdi e, gerçekten e, ko- e, konuk etmekten onur duyduğumuz e, Simto Alev aramızda. E, Simto hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi e, seninle bu bloglar işini, hani mesela blog tanımını Koray'a sormadım çünkü seninle yapacağız diye.
Aha.
E, son blog yazını da çünkü okudum birkaç kere hem de.
Pekala.
Güzel bir yazıydı, eline sağlık.
Teşekkür ederim.
E, geçenlerde daha hani böyle bir blogger toplantısı bir televizyon programında olmuştu ama bazı eksikleri vardı.
Oldu.
Hani orada onlar oldu.
Bana göre eksikleri vardı.
Biz de hı hı, biz de burada tamamlayalım. Yani zaten böylece. Evet, şimdi nereden başlayalım? Önce istersen kendini biraz tanıt. Sen de bana hatırlattığın üzere benim bir e, konukları tanıtma sorunum var.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ha, aslında çok fazla anlatacak bir şey yok aklımda. Bir dijital ajansta arayüz tasarımcısı olarak çalışıyorum. Ki son on yıldır filan web işindeyim. Bununla birlikte bir kişisel tatmin için blog yazmaya başladım. Ki aslında her ne kadar blog kavramı çok yeni tanınsa da ve blog çatısı altında çok kısa zamanda birkaç yıldır yazıyor olsam da internette geçirdiğim bu on yılın üzerindeki süreçte mutlaka bir yerlerde bir şeyler yazarak vakit geçirdim. E, bunun haricinde de çok fazla anlatmaya değer bir şey yok herhalde.
Olur mu ya? <laughs> Ee, şimdi şey bu e, yani internetle tanışman nasıl oldu?
<laughs>
Bu tabii tan- internetle tanışmanın yanında aslında arayüz tasarımcısıyım dedin.
Hı hı.
Oradan başladı biraz da herhalde hikaye.
Ya internetle tanışmam biraz tesadüf. Yani benim bilgisayar sahibi olduğum yıllarda internet herkesin sahip olabileceği bir şey değildi. Ve benim hiçbir işe yaramayan, internetsiz C D ROM sürücüsü bile olmayan bir bilgisayarım var. Sonra internetim oldu. Ve internet var evet ama ne yapacağım? Hiçbir şey yok. Aa, o süreçte bana yardım eden biri vardı. Photoshop'ta bir şeyler çizmiş, onları gösterdi. Bak bilgisayarda bunlar da yapılabiliyor. İşte o kişi ağırlıklı olarak web tasarımı yapıyordu. Ve ilk oradan merak salmaya başladı. Sonrasında internetteki aktifliğim arttıkça şunu fark ettim. O dönem çok popülerdi. Herkesin kişisel bir web sitesi vardı. İşte böyle Ahmet Online, Mehmet Online, baya baya.
Ha, evet.
Ve o dönemde Simto Online diye bir site açtı. simto nokta sekiz k nokta com ki o günkü haliyle hala duruyor. Ondan sonra ne oldu, nasıl oldu ben de çok bilmiyorum ama kod yazmak çok eğlenceli gelmeye başladı. İşte on altı on yedi yaşındaydım ve bir şey fark ettim ki ben büyüyordum. O yaşlar için belki sorun yok ama birkaç yıl sonra para kazanmam gerekecek dedim. Ve ikisi birleşti. Çok amatör olarak işler yapmaya başladım. İşte o zamanlar yine forumlar çok popülerdi. Ki o zamanın forumları bugünkünden çok farklıydı.
İşte ben web sitesi yaparım filan diye ilan veriyordum. Ve böyle yılda bir veya iki iş yapıyordum. Bunların da çok komik bütçeleri oluyordu. Harçlık gibi. Ya ama birinci yıl iki tane iş yapıyorsun. İkinci yıl dört tane iş yapıyorsun. Bu süreçte hem tecrübe ederek kendini geliştiriyorsun, hem de çevre ediniyorsun. Ve bir noktadan sonra zaten durduramıyorsun. Giderek büyüyor.
E, bu öğrenme süreci biraz kendi kendine öğrenme değil mi? Hani danışıyorsun, şey yapıyorsun ama hani böyle kurs, okul falan değil.
Kendi kendine öğrenme. Yok yok.
Evet.
Yani zaten kurslar çok sınırlıydı. E, pahalı şeyler. İnternette Türkçe içerik çok kısıtlı. Ve ben işte browserlarda, tarayıcılarda bir web sitesinin kaynak kodlarını görebilirsiniz. Sağ tıklarsınız işte kaynağı görüntüle dersiniz. Ve o isim online'ların kodlarını inceleyerek kod yazmayı öğrendim. Daha doğrusu öğrenmeye çalıştım. Ve hala duruyor dediğim sitede müthiş kusurlar vardır teknik olarak. Ama duruyor.
Olsun canım, tabii. Bizim.
E, yani başlangıcı bu. Gerisi de yaptıkça gelişiyor.
E, bu arada hani e, Halil Çalık e, şöyle demiş, zaten Halil, Halil bizim böyle sadık izleyicilerimizden, teşekkür ediyoruz kendisine.
<laughs> Biliyorum, takip ediyorum ben de onu.
Evet. Yani Simto Alev bir ürün denediyse gerçek fikirlerini yazar blogunda diyor. Zaten bunlara geleceğiz.
Evet, onu yapıyorum.
Evet. Ee, peki şimdi bizi izleyen izleyiciler, tabii biz hani blog, çok blog, blogla falan uğraştık ama mesela e, yeni birisi hani ben bloğa başlasam, başlamak istiyorum dese falan, hani herkes blogger olabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Neden olmasın?
Nasıl olacak?
Her şeyden önce yazması lazım. Eğer yazıyorsa olabilir. Ee, yazmanın da büyük bir yetenek olduğunu düşünmüyorum. Büyük bir yetenek gerektirmiyor. Ha, edebiyat yazıyorsunuz vesaire, o ayrı. Blog açmak teknik anlamda hem bedava ve basit, hem çok pahalı ve zor. Ne yapmak istediğine bağlı, neyle yetindiğine bağlı. Bugün hem Türkçe hem İngilizce bedava blog açmanızı sağlayan servisler var. Ki bunların adını verebiliyor muyuz televizyonda bilmiyorum.
Ve verili onlar hani
Yani blogspot nokta com var, yabancı olarak en popülerdir zaten. Tumblr var ki Tumbling aslında başka bir bloglama metodudur. Bu işi yapan meşhur oldu Tumblr nokta com. Türkçe olarak da blogcu nokta com var. Bu sitede bedava üye olunuyor. Bir kullanıcı adı alınıyor. Hazır tasarımlardan biri seçiliyor ve hemen yazmaya başlanabiliyor. Ama çok daha profesyonel yöntemlerle, mesela kendinize özel bir yazılım geliştirerek veya kendinize özel bir tasarım yaptırarak, kendi sunucunuzda barındırarak yine blog açmak mümkün ki bu sefer biraz daha teknik bilgi gerektiriyor. Biraz daha para harcamak gerekiyor.
Ama yine bu bile e, yani çok çok yüksek bir ücret değil. En azından şey için hani e, çok ileri profesyonel bir şey yapmayacaksan.
Şimdi dediğim gibi tamamen amaca bağlı.
Evet. Evet.
Ama sonuçta blog yazmak istiyorsanız ki blog tutmanın zaten öznesi yazmaktır. Bir yazıyı sunabiliyor olmaktır, yayın yapabiliyor olmaktır. Para harcamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. O çok daha fazlasını istiyorsan.
Peki e, e, hani yazmak dedin de e, ya hani başka tür bloglar da var aslında. Hani yazmak değil de belki içerik mi desek? Hani çünkü hani ne bileyim fotoğraf ya da video ağırlıklı da olabilir.
Hı hı.
Bir e, evet şimdi bir istersen bir video arası verelim.
Ben böyle tutarak devam edebilirim aslında. Pekala.
E, ondan sonra e, devam edelim. Hem de onu düzeltelim.
Tamam.
Doktor, doktor, daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum ki. Tamam, tamam, durun, umutsuzluğa kapılmayın. Sizi tekrar dinlemeye hazırım.
Hep önümüze engeller koyun, sonra da bize engelliler deyin. Gözüm görmese de kalbimiz bilir, doğmasa güneş hanginiz görür. Duyamasak da yalan vaatleri, lehinize kurulan bütün saatleri. Sesimiz olmasa da konuşuruz bazen, ağzı olan boş konuşuyor zaten. Hayat bir yarıştır derler, biz yarışta engel aşmaktayız. Yürüyemesek de bu yarışta biz sizlerden daha hızlı koşmaktayız. Ey engelsiz sanma kendini, kusursuz dengen var mı dersin? İstediğimiz iyilik bile değil sizden, sadece hakkımızı verin. Gamsızsan yaşantın anlamsız, tüm yasalar sözüm ona engelsiz olanlar için yazılmışsa tüm yollar siz kusursuzlara yapılmış ve böylelikle siz rahat yürüyebilir, kaldırımdan atlayıp değnekler üretip değnek satabilir. Bir tek o zaman bizi görebilirsiniz. Hareket kısıtlı değil, bu dünya bizim değil sizin. Silahlar için savaşlar biçim verir bu dünyaya, kin nefret köreltir sizi. İşaret dilim, bize bir yol verin, bize de iş verin. Yolumu aç benim, hayat hem senin, hayat hem benim. Üretecek olanın bağlı elleri, gözünü bağla hadi yürümeye çalış. Tekerlekli sandalye zor yarış, kaldırım bozuk her yerde basamak. Bir de bize zor, o kadar zor ki yaşamak. Bir özrümüz yok kimseye, tek bir ömrümüz var sadece. Hepten hayatı zorlaştırdılar ama gene de küsmedik hiç kimseye. Peki kim bilebilir yarın ne olacak? Böyle devam ederse bu olacak.
Bizdeki imkan otobüste yer vermekle sınırlı maalesef. Kimisini gözler ile dövdüler ve gördükleri yerde de sövdüler. Bugün arkadan gülenler yarın da gidip iyi bilirdikler gömerler. Olmaz ki bu düzen böyle gitmez. İtseniz de biz geriye düşmeyiz. Sizden daha çok yaşama hevesimiz. Kolumuz olmasa da yaşama sarılırız. Özürlüymüşüz hep suç işleyenler zaten hep özürsüzdür. Şimdilik bir umut yok ama bizim zaferimiz acaba hangi gündür?
Doktor, doktor neyim var? Neyim var söyleyin. Hmm. Siz yürüyebiliyorsunuz. Öyleyse size her gün evden çıkınca binmek için bir tekerlekli sandalye yazıyorum.
Evet, Simto, blog türlerinden bahsediyorduk. Ya, e, yani neler sıralanabilir?
Evet. Aslında yazmaktan bahsediyorduk öncesinde.
Hı hı.
Ve blogların geneli yazı üzerine kurulu. Fakat alternatif blog türleri de var. İşte bunlardan en bilineni fotobloglardır. Bunlar sadece fotoğraf yayınlayan bloglar. Ama tabii ki bir fotoğraf galeri sitesinden bahsetmiyoruz. Belli bir düzende, belli bir içerikte, özellikle kendi fotoğraflarıyla bir akışı sürdürürken fotoblog oluşturulabiliyor. Bununla birlikte video bloglar var. Blog deniyor bunlara. Bunlar daha farklı olarak aslında video yayınlama blogları değil, video arşiv siteleri değil. Bu insanlar yazmak yerine konuşup videoya kaydediyorlar. Blog içeriğini video olarak, oluş-, video olarak oluşturuyorlar ve buna blog deniyor. Bir alternatif olarak Tumblr var. Bugün bu işi Tumblr, Tumblr nokta com aracılığıyla yapıyoruz. Ki başka araçlarla da aslında yapılabilir. Diğer blog servisleriyle de yapılabilir. Tumblr mikroblogla blog arasında kalan bir yer. Kısa yazı, belki bir fotoğraf Ama daha fazlası değil. Her içeriğin bu netlikte oluştuğu içeriklere tumbling deniyor. Bir de çok daha kısası var. Mikrobloglar.
Evet.
İşte Twitter bunun en popüler örneği ki herhalde Twitter'dan sonra aktif olarak kullanılan başka bir örnek kalmadı. Sadece yazma odaklından bahsediyorum. Yoksa çok fazla sosyal medya aracı ayrıca var. Yani net olarak bunlar var.
E, o- Evet, o Tumblr'da tam şey arası hani böyle e, microblogging böyle yayı- yayılırken herhalde hani daha geleneksel blogla e, şey hani blogdan geçişi sağladı bir bakıma.
Bilmiyorum birbirlerini takip ettiler mi? Yani o süreci izlemedim ben.
Ya evet, ben de çok aslında öyle gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi e, e, yani bir e, Hal- Halil arkadaşımız şey sormuş tam da hani bu kadar microblogging araçları varken hani e, hani zor olmuyor mu gibisinden E, bize herhalde.
Hı hı.
Biz çünkü bir taraftan bloga da devam ediyoruz.
Evet. Ya çok tartışılıyor aslında. Mikrobloglar blogları öldürdü mü? Ve bu sorunun net cevabını bilmiyorum. Çünkü gerçekten mikroblogların ardından, özellikle Twitter'ın ardından blog yazmayı bırakanlar oldu. Ama içerik paylaşmayı bilenler de var. Ben Twitter'da yazdığım şeyleri zaten blogumda yazamam. Şu oraya gerçekten bir cümleye sığacak şeyler yazıyorum. İşte Twitter'da zaten başta soruyor ya şu an ne yapıyorsun diye. Twitter biraz daha anlık bir şey. Aslında çok anlık bir şey ve istisnalar hariç kimsenin profili geçmişe doğru takip edilmiyor. Twitter nokta com'a giriyoruz. O an ne varsa onları okuyoruz ve bitiyor. Bloglar öyle değil. Bu yüzden öldürmemesi gerektiğini düşünüyorum ve ben bloga yazdığım içeriği ayırıyorum. Twitter'a yazdığım içeriği ayırıyorum. Hatta diğer sosyal medya kanallarında paylaştığım içeriği ayırıyorum.
Peki Twitter'dan sonra en çok neyi kullanıyorsun? Daha doğrusu FriendFeed mi mesela önce geliyor yoksa Twitter mı? Yoksa
Bir, bir öncelik sırası yok aslında. Yani blog ve Twitter ne kadar farklıysa FriendFeed de benim için o kadar farklı. Tamamen farklı içerikler paylaşıyorum.
ha, o da bir evet merak edilen bir şey mesela. Hani e, bazen e, ba- hani her yerde aynı içerik de olabiliyor ama yani herhalde farklı ürün vermek daha iyi olacak her mecraya.
E, yani tamamen ayırmak zaten mümkün değil.
Hı hı.
Bunu sadece Twitter'da paylaşmalıyım. Bu blog yazısı olacak. Bu FriendFeed'e, bu Pinterest, Pinterest'te, bu oraya, bu buraya diye bir ayrım mümkün değil. Çok beğendiğim bir linki paylaşıyorsam hem Twitter'dan hem FriendFeed'den paylaşabilirim.
Ama sadece Twitter'daki takipçilerimin ilgileneceğini düşündüğüm bir şey varsa sadece Twitter'dan paylaşırım. Blogsa bambaşka bir şey yani. Blog için yazabiliyor olmam lazım. Bir içerik üretebiliyor olmam lazım. Mesela en azından dolu dolu bir paragraf tutmayacaksa yazmamayı tercih ediyorum. Çünkü orada okuyucuya bir şey vermem gerektiğini düşünüyorum.
Aslında belki de bir şey oldu değil mi e, Simto? Hani bu microblogging sayesinde hani böyle e, e, blog artık daha içerik dolu şeyleri e, koyuyoruz. Hani daha işte gün anlık paylaşımlar orada oluyor. Hani böyle eskiden hepsini bloga koyuyorduk. Belki şey oluyordu, bilmiyorum.
İşte o ayrım, o ayrım ne kadar yapılıyor bilmiyorum.
Neyse.
Çünkü çok tercih meselesi. Yani tamamen yazarın keyfine kalmış bir şey.
Evet, o da tercih. Ee, peki. Bu arada Menemen'den arkadaşlar e, bize selam çakıyorlar. Biz de onlara şey yapacak mıydık?
Aleykümselam, selamlar hepsine.
Hani el sallayacaktın galiba.
<laughs>
Israrla istiyordu falan.
O, onlara ben çok şey sağlayacağım sonra.
Ee, <laughs> Peki. İki arkadaş da şey sormuş bu hani e, özellikle Pinterest'in girişini. Pinterest ya da tabii Feedfloyd var bir de hani biraz Türkçe versiyonu, Türkiye versiyonu gibi.
Feedfloyd, Pinterest'in tamamen Türkçe versiyonu.
Hmm.
Lokal bir kopyası. Ve görsel olarak Pinterest'ten biraz daha başarılı.
Başarılı değil mi? Evet.
Başarılı, çok daha iyi. Ama orada yasal sorunlar başımıza bela olabilir. Çünkü bizde içerik çok fazla denetleniyor. Ve paylaştığımız herhangi bir içerik, yani kullanıcı olarak benim paylaştığım bir fotoğraf Feedfloyd'un başını yakabilir. Pinterest'te çok enteresan. Çünkü çok kısa sürede rekor denen bir hızla artmaya başladı kullanıcı sayısı. Çok ilginç bir gelir modeli var. Diğerlerinden farklı. Ama ne olacağını bilmiyoruz. Sadece şu an çok aktif ve bir içerik bölünmesine girdik. Sonuçta Pinterest sadece link paylaşmak için sadece görsel bir opsiyon da sunuyor. Ama ben zaten o linkleri Twitter'da ve FriendFeed'de paylaşıyorum. Hem bir daha Pinterest'te paylaşmak zor geliyor bana.
Evet, bu arada Bahriye'ye de buradan selam söyleyelim. O da evet sağ olsun.
<laughs> Selam.
Ee, e, inşallah haftaya da misafirimiz olacak zaten.
O süpermiş.
Evet. Haftaya zaten özel bir programa doğru gidiyoruz yine Simto. Ee, baktım şimdi fikstürümüzde Beşiktaş'ımızın maçı da yok.
Hı hı.
Herhalde bir evet, Kadınlar Günü yapacağız.
Çok güzel.
Evet şimdi evet, böyle kadın ama sekiz Mart öncesi ya zaten.
Kadınlar Günü.
O yüzden evet bir hazırlık yapıyoruz.
O evet evet. Güzel çaylar, börekler.
Tabii tabii yani onu düşünmemiştim ama tabii gelirse iyi olur. <laughs> Bakarız ona da. Şimdi aslında gelir modeli falan dedin de hani istersen onu da hani şimdi mesela sen blogundan kazanıyor musun?
Hı hı. Hiç kazanmıyorum. Yani itiraf etmem gerekiyorsa bir defa yirmi lira kazandım.
O. Evet.
Tam yirmi lira.
Tebrik ederiz. <laughs> Ama onun dışında hani o tamamen senin için e, e, hobi olarak devam ediyor.
<laughs> Evet, yani bir gelir kaynağı olarak görmüyorum blogumu.
Hı hı.
Ne
Peki ge- gelir e, durumlu, gelir kaynağı olarak görenlere karşı bir şeyin var mı? Tepkin ya da
yok tabii ki. Yani ne şekilde gelir kazandığına da bağlı belki. İşte Halil de sormuştu ya markalar hakkında yazıyorum. İşte orada biraz iş değişiyor. Çünkü bazı bloglar, ama bunu gerçekten tırnak içinde söylemem gerekiyor ki bazı bloglar bir şekilde para karşılığı markayı övecek şeyler yazabiliyor. Ve çirkin. Yani blog ahlakına çok uygun bir şey değil. Ama bununla birlikte konuşmamız gereken önemli bir konu da bu konuda bloglar birçok yayından, yani konvansiyonel medyadan çok daha güvenilirler. Çünkü bloglar çoğunlukla ürünler hakkında gerçek tecrübelerini yazıyorlar. İşte konvansiyonel medyada bu yok.
evet, bir avantajı o galiba. Ama, ama bunu biraz da şeyi açalım mı bu etik meselesini? Ee, şey ne durumda mesela bu e, içerik hırsızlığı falan? E, e, bir bir ara çok kulağıma geliyordu da son zamanlarda
Oradaki durum çok komik. Çünkü hani blogların ne kadar etik davrandığını tartışabilecekken aslında birkaç belki istisna vardır. Onun harici tam tersi bir durum söz konusu. Konvansiyonel medya bloglardan içerik alıyor. İzinsiz içerik alıyor. Ve bunu blog etiğinde mi tartışmalıyız yoksa bir medya etiğinde mi tartışmalıyız?
genel medya etiğinde mi? Aa çok evet, güzel bir nokta bu.
Çok tuhaf bir şey ama.
Evet, yani kötü bir şey de olabilir.
Yani yemek blogları var. Özeniyorlar, yemeği yapıyorlar. Üstüne kendileri fotoğraflıyor mesela. Sonra o fotoğraf bir dergide çıkıyor.
<laughs> Bunu hmm, anladım.
Ve örnekleri çok fazla.
Peki bu e, e, ha, anladım. E, şey hukuki olarak doğrudan bir en, biz yani bloggerlar bunu e, aslında kamuya açtıkları için a- e, hani bir hak talep edebiliyorlar mı böyle bir gazete aldığında, e, yayınladığında?
Evet. Ediyorlar tabii ki. Ediyorlar. Ediyorlar çünkü içerikse işte mesela fotoğrafsa zaten fotoğrafın orijinali kendisinde. Yani diğer taraf, içeriği kullanan taraf bu fotoğraf benim diyemez. Çünkü gösterebileceği fotoğrafın orijinal hali yok.
Ha, bir- bir- zaten evet, yani hani biz mesela başka bir blogger arkadaştan bir şey aldığımızda kaynak verdiğimiz sürece sorun olmuyor genelde, değil mi?
Evet.
Ee, yani ticari kullanım olmadığı sürece. Ama tabii bu, bu şeyler medya organları e, aynı zamanda ticari kuruluşlar olduğu için evet, e,
Tamamen ticari kuruluşlar. Zaten sorun da orada başlıyor. Yani bloglar
bizim keyfimizden yaptığımız şeyi alıp kullanıyorlar öyle.
tam olarak o. Korkunç bir şey.
Anladım. Hmm.
Evet, e, sorulara ve tek şeylere bakıyorum. Anladım. Ha.
Evet. Ne soruyorlar?
E, peki yani sorudan çok evet e, e, yaptığın müthiş e, tespitlerinden dolayı e, seni alkışlıyorlar.
Onları geçelim.
Şimdi evet işte o yüzden soru doğrudan buradan gelmedi. Peki e, yani böyle bir çerçeveyi çizebilir miyiz Simto? Ne gibi bloglar var şu anda? Hani sen yıllardır bu işin içinde olarak Türkiye'deki blogosferin haline.
Çok fazla blog var. Neyi sorduğunda emin olamadım. Blog içeriksel olarak mı?
Ha, yani hani blog dünyasının efendim
İçerikten mi bahsediyorsun?
aslında şimdi e, e, şey e, hani demin blog türlerini saydık.
Yani niş bloglar falan var. Hı hı.
Hani şey olarak e, e, ama bir de hani niş diyelim. Evet doğru. Hani işte az önce Koray'la da biraz sıralamıştık.
Hı hı. Ki Koray'da niş bloglardan biri.
Sen de çok eski. Evet. E, senin gözünde sıralama nasıl? Şu anda neler popüler? E, daha çok hangi alanlarda ne bileyim içerik üretiliyor?
Neler popüler diye bir şey yok herhalde.
Popüler yanlış olabilir de belki içerik üretme.
Çünkü çok farklı insanlar çok farklı şeyleri takip edebiliyor.
Çoğun.
Ama ben çok fazla yemek, moda ve gezi blogu görüyorum etrafta. E, teknoloji blogları var. İşte otomobiller hakkında bloglar var. Fotoğraf hakkında bloglar var. Aslında her konuda özelleştirilmiş birçok blog mutlaka var. Spor blogları var ki işte bunlar da altı açılıyor. Futbol blogları var. İşte basketbol blogları var. Kayak blogları var. Ve çok daha az adı bilinen sporlar için bile özel açılmış bloglar var.
Sen kendini nerede görüyorsun peki?
Ben hiçbiri değilim.
Genel.
Yani kişisel blog deniyor benimkine.
Hı hı.
Kişisel blog kategorisinde yazıyorum ve canımın istediği şeyi yazıyorum. Bazen bir günümün özetini yazıyorum. Bazen yaşadığım ve benim farklı bulduğum, enteresan bulduğum, anlatmaya değer bulduğum bir şey yazıyorum. Bazen bir gözlemimi paylaşıyorum. Birçok konuda yazabiliyorum. Bazen ürün deneyimleri. Ama tamamen benim gözümden. Ben ne düşünüyorsam o.
Evet. Ee, bir ara verelim.
Tamam.
Ee, böyle neşeli bir e, soundtrack'i olan bir videomuz var. Onu izleyip sonra devam edelim.
Tamam.